Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine güzel bir Ahmet Kaya bestesi. TUTUŞUR DİZELERİM. Si bemol 2 la karar. Notasını ekrana getiriyorum. Ayrıca Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz notasını. Performans videomuzu izlemek isterseniz Yılmaz Özdemir YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın tabii ki. Her iki kanalımıza. Evet, bir solfejini yapalım önce. Es, sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do. Yani zor değil, hep aynı tekrarlar. 8 ölçüm. Es, sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do. Tekrar. Es, sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do. Son defa alalım. Es, sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do, la, es. Sol, do, do, si, la, si, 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 do. Sözüne bakalım. Yiğidim yiğit olmasına ya, yanık türkülere vurmayın beni. Devamını alalım. Re, si, do, re, re, do, re, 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 mi, re, do, si, la, si, do, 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 re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la, es, sol, do, do, si, la, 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 si, do, re, si, do, re, re, do, re, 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 mi, re, do, si, la, si, do, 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 re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la, es, sol, do, do, si, la, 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 la. Önce birinci dolap, daha sonra ikinci dolap.
Re, si, do, re, re. Saz bölümünü çalarken S'i re olarak, Re'yi Es olarak vuracaksın ilkin. Es, si, do, re, re. Tabi sözlerde re olarak çalıyorsunuz. Re, si, do, re, re, do, re, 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 re. Re, si, do, re, re, do, re, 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 re. Re, si, do, re, re, do, re, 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 re. Devamlı iki ölçü. Re, mi, re, do, si, la, si, do, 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 do. Re, mi, re, do, si, la, si, do, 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 do. Re, mi, re, do, si, la, si, do, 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 do. Devam. Do, re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la. Do, re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la. Do, re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la. Es, sol, do, do, si, la, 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 si, do, re. Re ölçünün başı oluyor. Es, sol, do, do, si, la, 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 si, do, re, si, do, re, re diyorsunuz. Es, sol, do, do, si, la, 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 si, do, re. Es, sol, do, do, si, la, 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 la. İkinci do. Evet, şimdi birleştirelim. Re, si, do, re, re, do, re, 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 re. Re, mi, re, do, si, la, si, do, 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 do. Do, re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la, es, sol, do, do, si, la, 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 si, do, re, si, do, re, re, do, re, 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 re. Re, mi, re, do, si, la, si, do, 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 do. Do, re, do, si, la, sol, la, si, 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 do, la, es, sol, do, do, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, baştan sona kadar çaldık. Sözlerine bakalım. TUTUŞUR dizelerim, dizelerim sonra. Her biri bir yıldız kendi halince. TUTUŞUR dizelerim, Dizelerim sonra, her biri bir yıldız kendi halinde. Evet sevgili arkadaşlar, türkümüz bu kadar, eser bu kadar. Saz bölüm ara nameyi TUTUŞUR DİZELERİM, orayı çalıyorsunuz dönüşlere göre. İki defa çaldıktan sonra başa dönüyorsunuz, sözleri okuyorsunuz. İlk ara nameyi çaldığınız zaman re yerine es, si, do, re, re diyorsunuz. Tamam mı? Ona göre güzel bir şekilde çalıp söyleyebilirsiniz. Güzel bir eser. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.